Sana paylaşacağım neler olduğunu PISA'ya ve işte bilimsel ve akla göre ve geleceğin tasarlayan, geleceği inşa eden eğitim sisteminden öğrendiklerimle, burada anlatılanlarla sana bu hayatta kalma becerilerini sağlayacak becerileri sana vereceğim. Hayatta kalmanı sağlayacak araçları vereceğim ya da paylaşacağım. Bu kanalın amacı da bu. Gelişmek için çalıştığın zaman işte o zaman tüm bu sana dayatılan şu kadar net yap, şu kadar soru çöz, şu kadar doğru yap, hepsinden farklı bir çalışma sistemi kendine dizayn ediyorsun. Sadece kendine özgü, senin eksiklerini gidermeye yönelik bir çalışma planı, bir çalışma stratejisini her zaman için gelişme ve öğrenme ve keşif dürtüsüyle bu gözlükle, bu perspektiften bakarak sınava çalıştığın zaman işte benim sana verdiğim taktikler açığa çıkıyor. Veya hayatının diğer yerlerinde seni herkesten öne çıkaracak veya kendini elinden gelenin en iyisini yapmanı sağlayacak şeyleri düşünüyorsun yaratıcı olarak. Yaratıcı düşüncen gelişiyor çünkü. Çünkü diğer türlü dediğim gibi çok daha dürtüselce yaşamış olacaksın. Çok daha sürüye uyacaksın. Sürüdeki etrafındaki insanlar nasıl çalışıyorsa onlar gibi çalışacaksın. Kendi stratejini, kendi hayat felsefeni, aklı ve bilgiyi koymadan onların yaşam tarzını kendi yaşam tarzının haline getireceksin. Onların çalışma sistemini kendine uyarlayacaksın veya kendine eğer de bir çalışma sistemi kendine göre uyarladıysan bile bunun içerisinde her zaman için gelişmek, her zaman için keşfetmek girmeli. Her zaman için kontrolün sende olduğunu, çabalarsan başarabileceğini, başarmanın tek koşulunun yeteri kadar çabalamaman olduğunu ve çabalarsan başaracağını net bir şekilde bilerek ayakların yere sağlam basarak ilerlemelisin. Aynı zamanda bir diğer şey de zaten doğru ilişkiler, güçlü ilişkiler kurmaktır. En güçlü kurman gereken ilişki de kendinle olan ilişkidir. Ve kendine özel bir strateji ve çalışma planı çizmiş olsan bile ki çevrendeki kimseden başarısızsa çevrendeki insanlar veya sana doğru örnek değillerse rol model alacağın başka insanlar olacak. Ama bunlardan alacağın rol modellerde bile her zaman için kendine uyarlamak asıl önemli olan şey olacak. Her zaman için kendi sistemine onu adapte edeceksin. Ve de şu da var. Sen kimseden görmesen, kendi stratejini bile çiziyor olsan zihninin disiplinsiz olması, zihninin eğitimsiz olmasından dolayı zihnini ve duygularını yönetemiyorsun. Bu duyguları yönetme becerini ya da yeteri kadar geliştirmiş değilsin. Çünkü bunu öğretecek sana bir eğitim ve bilimsel bir yaklaşımdan hiç hayatına sokmadın. Yani hayatında daha doğrusu böyle bir şeyler hiç görmedin. Gördüysen bile önemsemedin. Yani şunu demeye çalışıyorum. İlkel bir şekilde, eğitimsiz ve bilgisiz bir şekilde var olmuş olabilirsin. Kendi hayat stratejini, hayat yöntemini, kendi çalışma stratejini Eski deneyimlerine göre çizmiş olabilirsin. Bunun içerisinde her zaman için aklı, her zaman için gelişmeyi, her zaman için bilgiyi ve bilimi koyman lazım. İşte bunu paylaşmaya çalışıyorum ben de sana. Akılla, bilgi ve bilimle elde edilmiş stratejiler, yöntemler. Çünkü bunları kullanırsan verimin maksimum olacak. Çünkü zihninin nasıl çalıştığını bilerek hareket edersen hayattan alacağın tatmin ve başarın ve gücünü kullanma becerin de çok daha yüksek olacak. Çünkü sen dediğim gibi elindeki Ferrari var zihninde bir tane ve nasıl bir şey olduğunu bilmiyorsun. Daha arabayı kullanmayı bilmiyorsun bile. Arabanın da içine bile girmemişsin. Dışarıdan ittirerek gidermeye çalışıyorsun veya 15-20 kilometre gaza bastın mı hemen korkuyorsun daha hızlanmaya. Veya farklı yollara girmeye hiç korkuyorsun çünkü bilmiyorsun çünkü. Bilinmezlik korkusu, bilmemek korkutur ve de bilmediğin için yeni farklı düşünce tarzları, farklı çalışma sistemleri, senden birçok yönden iyi olan insanları görmemiş olduğun için, yani bir akvaryumda yaşamış olduğun için şu ana kadar sadece çevrendeki geçeceğin lise